Evet, selam. YouTube, Instagram, WhatsApp ve Facebook kullanıcı arkadaşlarım. Hatta arkadaşım olmayan çok sevgili takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim, Allah'a şükürler olsun. Neden böyle yuvarlak bir giriş yaptım? Onu da merak ediyorsunuzdur. Neden o kadar platformun ismini bir anda saydım? Malum tembelim. Böyle durmadan değişik şeyler, videolar çekemiyorum. O tek çektiğim tek videoyu veya birkaç videoyu bütün platformlarda paylaşıyorum. <laughs> O tembellikten değil aslında. Kendimi de savunayım arada. O yüzden böyle genelleme yapmak istemedim. YouTube sayfama hoş geldiniz ya da Instagram'a hoş geldiniz diye. Hangisinden beni izliyorsanız şu anda oraya hoş gelmişsiniz demektir. <laughs> Şerefler vermişsiniz demektir. Evet, hayaliyle yaşamadan bölüm okumayacağım. Her zaman okumadığım gibi. <laughs> Ya aslında onun da açıklamasını size yapmak istiyorum. Şöyle, neden okumuyorum? Çok da meraklı olmadığınızı bildiğim halde onu ben çok seviyorum. Ben biraz da daha ziyade kendim için okuyorum aslında. Hayaliyle yaşamayı okuyordum. Hayaliyle yaşamaya küstüm. <laughs> Daha açıklayıcı bir açıklama yapamazdım herhalde. Hayaliyle yaşamaya küstüm. <laughs> Şöyle oldu. İşten ayrıldıktan sonra eve geldim ya. Evimdeyim devamlı. Evladım yanımda. Daha çok evladımla zaman geçiriyorum. Evimde böyle hoş zamanlar geçiriyoruz kızımla beraber. Ona zaman kalmıyor desem şimdilik yeridir. Ha, yazmayacak mıyım? Elbette ki yazacağım. Allah'ın izniyle en kısa zamanda tekrar yazmaya döneceğim ama biraz yuvamın tadını çıkarmak istiyorum. Zaten hayaliyle yaşamadan önce başlattığım başka şeylerim vardı, projelerim vardı. Onlardan birine geri döndüm şu an. Onun üzerinde çalışıyorum. Çok merak ettiğinizi biliyorum. Yani şu an meraktan orta yerinizden çatladığınızı biliyorum. Nedir bu hatunun üzerinde çalıştığı proje? Gökdelen yapacağım, şeyi çiziyorum, mimarını hazırlıyorum. Hayır tabii ki. Milli bayramlarımızla alakalı çocuk şiirleri yazıyorum. Bir zaman önce, bundan 8-9 ay kadar önceydi, başlamıştım. Yaklaşık şöyle 15 kadar bir şiirim vardı zaten milli bayramlarımızla, milli değerlerimizle alakalı. Ama yaklaşık bir haftadan beri tekrar o işe yoğunlaştım. Çok da güzel eserler çıkıyor ortaya. Yakında şey yapacağım Allah nasip ederse. Milli eğitimi de etiketleyeceğim. <laughs> Paylaşım yaptığım her platformda milli eğitimi de etiketleyeceğim. Milli eğitimi de hayattan soğutacağım. Milli eğitimi de bunaltacağım. Şiirlerden de soğutacağım adamları. <laughs> Meslekten de soğutacağım. <laughs> Bir bakmışsınız eğitim sektöründe adam kalmamış. Hepsi istifa. <laughs> <laughs> Abi kadının bir tanesi habire şiir paylaşıyor. Habire bizi etiketliyor. Bıktık usandık diyecekler. <laughs> Ya olmaz böyle şeyler inşallah. Niye böyle şeyler düşünüyorsunuz ki hakkında? Belki gerçekten çok büyük sanat eserleri olacak onlar. Belki gerçekten çok tutacak şiirler onlar. Ne yapayım, ile Müge Anlı'ya mı göndereyim şiirlerimi? Aslında fena fikir değil ha. <laughs> Allah Allah. Kafada 40 tane tilki, 40'ının da kuyruğu birbirine değmiyor. Şu an ya, şu an, şu an. Her zaman değil. Her zaman çok böyle masumanedir benim fikirlerim, düşüncelerim. İnanırsanız <laughs> tabii. Size çok güzel bir şiir hazırladım. Şiirimin adı Kalbim Aşka Küstü. Bir erkeğin ağzından bir kadına yazılmış. Bu şiir biraz önce kontrol ettim de. Hatta bundan önce bir video çektim. Bayağı uzun sürmüştü. O şeyde şiiri okurken birkaç hata yaptım. Hoşlanmadım. Sizlere daha güzel bir sunumla okumak istedim. O yüzden hiç üşenmedim. Kıymetimi bilin yani. Hiç üşenmedim. Tekrar geriye sardım. Tekrar bir video çekiyorum. Kalbim Aşka Küstü. 25 Aralık 2012 Salı günü yazmışım ben bu şiiri. Bir erkeğin bir kadına hitabı aslında. Değiştirmiyorum. Bazen bir erkeğin ağzından bir kadına yazmış şiirleri okurken şeyleri değiştirebiliyorum. Karakterlerin yerini değiştirebiliyorum. Adamın yerine kadın koyabiliyorum falan ama buna yapmayacağım onu. Bunu da yüksek ihtimalle yazmışımdır. Hani okuyan olursa, annem falan okursa, anne işte abim yazmıştır bunu hatununa <laughs> diye olaydan böyle kendimi sıyırabileceğim büyük ihtimalle bir kılıfta yazmışım ben bu şiiri. Kendime de uyarlayabilirim şu anda. Hayır, şu şey olarak okurken değil, okuduktan sonra. Temize çekerken. Evet, çok konuştuğumun farkındayım. Ama konuşmayı seviyoruz. Siz sevmiyor musunuz? Siz de seviyorsunuz. Yani ağzınızda boş durmuyor maşallah. Kelimeleri döndüre döndüre habire konuşuyorsunuz. Niye ben çok konuşuyorum diye hep şimdi bana söyleniyorsunuz ki? Siz de çok konuşuyorsunuz. Duymadığım, bilmediğim anlamına gelmez. Sezgilerim çok güçlü hissediyorum. <laughs> Hepiniz gevezesiniz. <laughs> Sizi gidi gevezeler sizi. Tamam, cıvımıyorum. Sakinim. <laughs> Ya aşk şiirimi okuyacağım, halay çekenlerin gösterisini mi anlatacağım <laughs> vallahi aslında bir modumu düşürmem lazım. Bir dakika. Şöyle modumu bir düşürmem lazım. <laughs> Olmadı, o çok. <laughs> O çok sinirli oldu sanki. <laughs> Gözlerim bir ayarı yok ya. Bir dakika. <clears throat> <laughs> Yok tamam, yapmayacağım. Yapmayacağım. Sırıtarak okumaya başlıyorum. Ondan sonra inşallah şey yaparım ben. Siz duyguyu alın. Alın yani o romantik duyguyu inşallah alırsınız. Son bir şey daha söyleyebilir miyim? Şu saçlarım için gerçekten kusura bakmayın. Olmuyor, terbiye edemiyorum bir türlü. Bir şeye benzetemiyorum bir türlü. <laughs> Onu da söyleyeyim de. Görüntü kirliliğinden dolayı hepinizden özür diliyorum. Kalbim aşka küstü. Yıldızlar çiçek açtı. Dolunay suya düştü o zamanlar. Bir zamanlar hayatımın anlamıydı şarkılar. Sustular. Aşık olduğum kadınlar küstüler. Küskün olduğum adamlar geldiler, bağladılar kollarımı. Sıkıca, ölesiye öldüresiye beni çarmıha gerdiler. Şimdi kime gel desem benden kaçar. Oysa ben de masumdum bir zamanlar. Hiçbir suça adım karışmamıştı ve yakışıklı gösterirdi aynalar. Bir sevda yaşadım telli duvaklı. Bir sevda yaşadı beni, son haddi ayrılıktı. Biraz ağlattı, belki biraz güldürdü. Götürmedi ne yazık bir adım bile ileri. Bacakları sakattı. Uslanmadım bir sevda yaşadım allı beyazlı. Bir sevda yaşadı beni, son haddi ayrılıktı. Rüzgara savurdu, yağmura karıştırdı, hor gördü, aptal buldu, yıprattı. Göstermedi hiçbir günü, hiçbir akşam kızıllığını. İki gözü de kördü, mühürlüydü, tutsaktı. Derken yıldızlar çiçek açtı, dolunay suya düştü. Bir zamanlar hayatımın anlamıyken şarkılar, hepsi birdenbire sustu. Kalbim aşka küstü. Beh beh beh. Ya ben bu işi biliyorum ya. Çok güzel. Çok güzel. Kalbim aşka küstü. Evet, kalbinizi aşka küstürecek insanlardan mümkünse mümkün mertebe uzak durun. Gitsinler az ötede oynasınlar. Sizinle uğraşmasınlar. Sizi üzemesinler, yormasınlar. Kalbinizi karartmasınlar. Kalbinizi aşka küstürecek insanlardan mümkün mertebe uzak durun. 25 Aralık 2012 tarihli bir şiir. Valla o tarihlerde İlhan Perim sık sık ziyaret ediyormuş beni. Ben de habere yazıyormuşum, çiziyormuşum. Maşallahım varmış. Ama şimdi İlhan Perim bana trip atıyor. Ben İlhan Perim'e trip atıyorum. <laughs> <laughs> Şaka yapmıyorum. Bazı akşamlar şöyle hissediyorum. İlham perim geliyor. Mesela koltukta oturmuş. İşte internette bir şeylere bakıyor oluyorum. Ayağıyla beni dürtüklüyor. Kalk hadi kalk, sana çok güzel cümleler getirdim. Güzel bir şiir yaz diyor. Sinirleniyorum. Sen ne hakla beni ayağınla dürtersin hemşerim diyorum. E diyor, ben senin ilham perinin, bak sana çok güzel cümleler getirdim. Tabii o ara kafada böyle dehşet cümleler geçiyor. İstemiyorum kanka diyorum, ben senin ilhamına mı kaldım, cümlelerine mi kaldım? O cümleler bu kafanın <laughs> içinde. Benim küçük kızımın bir lafı var, bazen şey söylüyor. Beyin bedava anne diyor. Kızım diyorum, bedavaysa bana da biraz versene. <laughs> Anana lazım oluyor. <laughs> Evet, Yeşilaycığım, hiçbir şey içmedim. Her zamanki gibi kendinden olma bir neşe, kendinden <laughs> gelme bir abuk subuk mutluluk. <laughs> Daha biraz önce oturmuş ağlıyordum. <laughs> Bu duygu dalgalanmaları beni öldürecek. <laughs> Allah sonumu hayretsin. Sizin de sonunuzu hayretsin inşallah Yüce Rabbim. Nereden bulaştınız bana? <laughs> Bulaşmaz olaydınız. Neyse, şiir anlamlıymış, manalıymış. Anlayana <laughs> sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az demişler. Konuyla bir alakası yok ama söylemek istedim. Belki de vardır, bilmiyorum. Düşünmem lazım. Evet, benden bu sabahlık bu kadar. Sabah değil, hangi sabah? Saat 2'ye geliyor. Çocuğumu okuldan almam lazım. Ben hala buralarda video çekiyorum. Kapat! <laughs> Kapat diyorum sana. Video çekiyormuş. Video senin neyine? Eskiden olsa benim kafa oydu. Video senin neyine? Şiir yazmak senin neyine? Yazar olmak senin neyine? Hep bir kendini aşağılama, hep bir kendini hor görme, hep böyle bir kendine... Halbuki böyle kendini kuru fasulyeden, nimetten sayan insanların arasında yaşadım ben bütün hayatımı. Harbiden böyle hep kendini bir kuru fasulyeden nimet zanneden insanlarla doluydu etrafım. Niye hiç onlara benzemedim bilmiyorum. Camış mıyım neyim? Evet. Kanalıma yeni gelen arkadaşlarım, YouTube'daki kanalıma yeni gelen arkadaşlarımı söylüyorum. Hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Bana yorumlar yapıyorsunuz bazen. Çok mutlu oluyorum. Çok seviniyorum. Bazen arsız yorumlar da oluyor. Ama sorun yok. Konum ortada yok zaten. Kimsenin konumunu kimse bilmiyor. O ne güzel hayat. <laughs> Yayla gibi. <laughs> Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Edebiyatla, şiirlerle, mümkün mertebe benimle kalın. Görüşmek dileğiyle.